Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Sibel. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün buraya niye geldik?
Bugün buraya K-pop dinlemeye geldik ama benim bugün hiç enerjim yok. Hiç enerjiksizim, bana enerjikli şarkılar dinlet.
Niye enerjiksizsin?
Kan verdim. on tüp kanımı aldılar. on tüp kan kalmadı.
Ya.
O yüzden bana enerjikli şarkılar dinletin ve geçmiş olsun dileklerinizi de, evet geçmiş olsun dileklerinizi de kabul ediyorum.
Mert abimize bir geçmiş olsun. Aa, kesin çok ağlamışsındır kan verirken.
Hiç ağlama, korkmadım.
Aha, aynen ya. <laughs>
Videoya geçelim bence, benim iğne korkum hakkında konuşmasak iyi olur. O zaman serice videoya geçiyoruz. Tabi siz de videodan önce kanala abone olup videoya like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Söz sende Sibel. İlk şarkı nedir?
İlk şarkımız Stray Kids Babalardan geliyor.
Şarkının adı ne?
Cheese.
Cheese. Hani böyle fotoğraf çekerken cheese.
Cheese.
Herkes poz versin.
Cheese. Peynir de. Peynir de.
Cheese.
Cheese. <laughs>
Peynir. Dinleyelim bakalım, babalar peynir diye şarkı yapmışlar. Ne yapmışlar acaba?
Hadi bakalım o zaman hızlı bir şekilde videoya geçelim. Cheese.
Cheese. O fotoğraf çekmeyle alakalı olan cheese.
Evet.
Bunlar peynir mi, postit mi?
Peynire benziyor ama postit herhalde.
Baba du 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 du.
Dı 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 dı. Cheese. Uuu.
Güzelmiş, ben de dinlememiştim bu şarkıyı. Yayında kaç kişi var yayında?
Sonsuz.
Göremedim. Sonsuz. Ne, o olayın şeyini anlamadım.
Ben de anlayamadım ama güzel şarkı.
Cheese ne oluyor yani? Don't touch me bir.
Kafalarına ne yazıyor acaba?
Bilmiyorum ki. Ama o da bandana var, bende de var bandana.
Aa! <laughs>
Cheese.
Ne kadar tatlısın ya.
Cheese'de poz veriyorsun.
Evet, tamam. Yeah, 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 yeah.
Baba ne vuruyorsun baba?
<laughs> Suratımıza suratımıza vuruyor. Aa, ne güzel fotolar.
Ne anlatıyorsun?
Nori ya.
Ne anlatıyorsun?
<laughs> Ne anlatıyor yakışıklı? <laughs>
Bak zaten enerjim yok.
Tamam tamam.
Ne oldu? <laughs> Arabalara.
Ya <laughs> çok iyi.
Tam bir gang. Tam bir squad.
Aynen. Aa, bozuldu arabası.
Get dolar.
Bence orada sayıyor, şarkı sayıyor. Two set falan. Benim bildiğim sayılar onlar. Hani üç iki bir cheese gibi.
Evet.
Hı, hı. Kaşı mı delik lan onun? Kaşının ortası delik, fark ettin mi?
Evet. Aa, evet.
Normalde ucu olur.
Of.
Bunlarda normal bir şey yok ki.
Aynen. <laughs> Ya çok tatlılar.
Tam bir gangsta ya. Bunlar arabalar.
Get dolar. <laughs> Cheese.
<laughs> Cheese. Pozer. Cheese.
Cheese. <laughs> Çok tatlıydı.
Stray Kids everywhere all around the world. Stray Kids diyor her yerde diyor. Dünyanın diyor her yerinde.
Her yerdeyiz diyor.
Her yerdeyiz diyor. Cheese diyor.
Stray Kids.
Herkes poz versin diyor.
Çok tatlıydı ya.
Evet, güzel şarkıydı. Enerjim zaten yok idi.
Hı hı.
Şimdi hiç yok idi ya. Bütün enerjim bitti.
Ya. Tamam tamam olacak olacak.
Hadi o zaman ikinci şarkıya geçelim.
İkinci şarkıya geçmeden önce bir açıklamada bulunacağım. Artık ilk kez K-pop dinliyorum başlığını kaldırdım.
Niye?
Çünkü artık
Abla nasıl ilk kez dinliyorsun? on beş kere dinlemişsin. Abla artık bence şov olmaya başladı bunlar.
falan filan yorumları canımı çok sıkmaya başladı.
Onlara geçen anlattık, anlamadılar ya.
Evet, din izlemiyorsunuz, dinlemiyorsunuz. Sonra gelip burada pıtı pıtı yapıyorsunuz ya.
Kardeşim, o şarkıyı ben ilk kez dinliyorum.
Evet, ben de artık laf anlatmaktan yorulduğum için evet, K-pop serimizin adını Efsane K-pop şarkıları koydum.
Yani. Siz kazandınız.
Böyle bir bilgilendirme metniydi bu. <laughs>
Tamam, ikinci şarkı ne?
İkinci şarkımızın adı iKON'dan Killing Me.
Hmm.
Beni öldür diyor.
Hmm diyor. Beni öldür diyor.
Öldür beni. Kill me, kill me diyor.
Vur beni, beni, beni diyor.
<laughs> Aha da ateş.
Yanıyoruz.
Yangın var.
Yanıyorsun Fuat abi.
Yangın var ha.
Ben dinledim mi?
Aa, Hıdrellez'de ateşin üzerinde atlıyormuşuz gibi. Oraya bir gönderme var sanırım.
Hmm, güzel, enerjikli.
Küvette yatıyor abimiz.
Küvette yatılmaz oğlum. Miden ağrır.
Hmm, çok sevimli.
Balenciaga mı ya o?
Hı hı.
Hani bana?
Aa, geçişler çok güzel.
Değil mi? O aura efekti çok güzel.
Evet. Aha. Aha Atari.
Ha, konsol. Oyun konsolu. Şeyi. Makinesi. <laughs>
Ben evime almak istiyorum bundan.
Evet, ben de istiyorum.
Tam şunluk bak. <laughs> Artık sen editte izlersin.
<laughs>
Ben dinlemedim herhalde bu şarkıyı.
Aa, o saçı, saçtaki geçişi gördün mü peki?
Tam hatırlayamadım. Yok, sana ben bir şey anlatıyordum, onu kaçırdım.
Ne anlatıyordun?
Dinlemedim galiba diyordum.
Aa evet. Herhalde dinlemedin. Ne güzel bak, sana da öğretiyoruz.
Top kafana gelecek.
Basket. Of, arka plan çok güzel yalnız. Ha, o el hareketleri çok güzel değil mi ya, dans? Aa, burası çok güzel ya.
Ben şu an Aykut Elmas dansıyla.
<laughs>
O ne lan küçücük oda la.
Aa, bir tane kutunun içinde. Aa, avizelere bak. Camdan avizeler. Sarkıtlı. Ne oldu? Ne düşünüyorsun? Böyle bir enerji düşüyor, bir anda yükseliyor şarkıda.
Bir geli bir gidi. Bir geli bir gidi.
Evet. Enerji kısımları çok iyi ama. Oo. <laughs> Ah, yakala topu.
Bak bunu niye düştünüz şimdi? Yine herkes bir oturdu düşünceler falan.
Motorcu. Bipolarlar sanırım. <laughs>
Bilmiyorum, anlamadım.
Aa. Herkes uyudu. İyi geceler.
Güzel de konu neydi? E, şey enerjili miydi değil miydi?
Ben de anlamadım hiç konuyu.
Ben onu da anlamadım.
Gelgitli bir şarkıydı.
Evet, bence iyiydi ama güzeldi.
Ama güzeldi.
Ho- hoşdur.
Ben de çok beğendim.
Hoşdur.
Evet.
O zaman üçüncü şarkıya geçelim. Üçte kim var?
Videomuzun son şarkısını B T S'e sakladım. İyi yapmış mıyım?
Çok iyi yapmışsın.
B T S Fake Love. Yalan aşk.
Fake Love.
Fake aşk.
Abi bugün hiç hep erkek grubu ya. Hep hepsi erkek ya bunların.
Evet, hep erkek. Hep erkek yaptım. Bilerek seçtim.
Zaten enerjiksizim.
İşte çok enerjik olma diye yaptım.
Sağ ol, sağ ol, teşekkürler. Ben bu şarkıyı dinlediğimi yüzde altmış beş hatırlıyorum ama bir bakalım.
Dinledin evet. Evet bu şarkıyı dinledin sen.
Dinlemiş olabilirim.
Hadi bakalım o zaman.
Hadi bakalım.
Aç bakalım. Ding ding. Şu şey çok güzel ya. Big Hit'in bu başlangıç şeyi.
Hızlı geçse de hemen şarkıya girse <laughs> keşke.
Hadi bakalım. Ah, bir tane çiçek var. Bir şeyin içinde.
Şarkı yalnız bir milyar izlenmiş. Dünyada sekiz milyar yedi milyar kişi var.
Oo. Çok iyi.
Biz bunu dinlemedik mi seninle ya?
Aa.
Allah Allah.
Dinlememişiz.
İlginç.
Arkadaki yalnız el portresine bayıldım.
Güzel. Bayağı güzel.
Çok güzel. Ne oluyor şu an?
Şu an çok iyi şeyler olmuyor.
Kasırga oluyor evde.
Soldakileri bir an sucuk sandım ya.
Hu, aa! Ne güzel orası.
Evet, o çok renkli güzel bir yerde orası.
Ah, kendisiyle konuşuyor.
Evet.
Ya. Aa. Yalnız gerçekten konseptler çok güzel.
Evet.
Üzgün bir şarkı herhalde bu ya.
Fake love diyor. Aşk diyor, yalan diyor.
Yani evet, doğru. Ya ne güzel bakıyor öyle.
Gözleri çok iyiydi değil mi?
Evet. Aa. O efekt peki green screen?
Telefon gitti. Telefon gitti, daha son taksitini ödemedik, telefon gitti. Sen de yapınca çok kötü oluyor ya.
<laughs> Kıvırcık.
Hmm.
Üzü, üzgün.
Bugün hep Snickers mı ya o?
Aa! Çikolatanın üzerine yatıyor. Çok güzel bir görüntü. Ben hepsini yerdim onun.
Gömleği çok güzeldi.
Evet. Aa, ne oldu? Aha, yangın.
Mumdan çıkmış yangın.
<laughs>
Dedeci.
Fake love, fake love. Ah evet.
Hadi.
Su israfı yapmayalım lütfen. Ah. Başka bir yere mi geçti şu an?
Bura bak, bura gerçek. Bura şey değil mesela. Anladığım kadarıyla. Green screen falan değil bak.
Gerçekten mi? Ay ne güzel.
Kapalı alanda o.
Muhteşem bir alan.
Ne oldu şimdi? Kum oldu.
Ay bu çok anlamlı bir şey.
Ana. Ana. Vah. Kalp gitti la.
Ya. Ne oldu? Aha. Başka bir yer açıldı. Ah.
Heh.
Aa.
Bu su basması da gerçek.
Aa.
Bu alevler falan da gerçek.
Oha.
Bunları hatta yorumlardan hatırladım ben ya. Efekt değil bunlar, gerçek.
Aa, inanılmaz. Yapıyorsunuz bu işi ya.
Evet. Adamlar B T S olmuş, daha ne olsun ya.
Çok korkunç bence bunun gerçek olması.
Adamlar B T S olmuş. Daha ne yapsın?
Tabii canım. Kolay mı olundu B T S?
Ya.
Fake love, fake love, fake love, fake love.
Abi enerjiksizim dedim. Sen bana dertli şarkı dinlettin ya.
<laughs> Aa, olsun.
Love Me yazıyordu herhalde orada.
Ya.
O ne ya?
Aa, bu kim?
Gitme ona.
Aa. Aa, elin taklidini yaptılar arkasıyla.
O kimdi acaba ya? Ben ona taktım kafayı.
Evet, o neydi ya?
Kimdi o?
Şeytan mıydı o, kimdi?
Oh vallahi e, iyi oldu, güzel oldu. Zaten de enerjiksizdim. Hala enerjik.
<laughs> Ya ne yapayım ya? Şarkıların içeriğini bilmiyorum ki.
Tamam tamam hadi.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün birbirinden muhteşem K-pop şarkıları dinledik. Videoyu kapatırken kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izleyip ve beğenmeyi, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir sonraki K-pop videosunda görüşmek üzere.
Hadi bay bay. Daha enerjikli geleceğim.
Hoşçakalın. Bay bay.
Geri geleceğim. Bay bay.
<laughs>